Ben düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum lan. Delireceğim ben sanki. Ne oldu Akça?
Ben seni çok sevdim. Kızarken de sevdim. Ben her şeyden vazgeçtim ama seni sevmekten hiç vazgeçmedim.
Ne? Şimdi vaz mı geçiyor? Nedir?
Akça niye bu eve geldi? Ne sıfatla, neden şimdi?
Akça'nın burada olmasını ben istiyorum. Sen de buna alışsan iyi edersin.
Git ne olur.
Git derken bile benimle geliyorsun. Dilim başka, gözüm başka söylüyor. Nasıl bırakıp gideyim lan ben seni?
Herkes bu kadar mutsuzken en doğru kararı verdiğine emin misin sen? Bir sorgula bence.
Bilmiyorum ne olduğunu ama öğreneceğim. Ben bırakmam sizi.
Çocuk yeni bölümüyle Salı Star'da.